Merhaba gençler. Bugünkü çalışmamızda aşağı sayıcıyı işleyelim. Sayıcılar başlığı altında CTU ismiyle yer alıyor. Count down komutu. Sürükleyip bıraktığımda network'ün üzerine data block oluşturmak istediğini ve ismi benim verip vermememle ilgili bir soru sordu. Otomatik ver ismini dedim. Ve counter'ımı, sayıcımı network'üme yerleştirdi. Aynı zamanda bir data block oluşturdu. Sistem block program kaynakları altında şurada görüyorsunuz. Daha sonra kullanacağız demiştik. Şimdi aşağı sayıcımızın CD girişi, sol taraftakiler giriş, sağ taraftakiler çıkış yine hatırlıyorsunuz dersimizden. CD girişi aşağı saydırma girişi ve CD'ye gelen kare dalgaları sayıyordu. Ve kare dalganın yükselen kenarında sayıcının değeri değişiyordu. Burada aşağı sayıcı veya geri sayıcı olarak adlandırdığımız bu sayıcı eksilerek sayacaktır. İşte 10, 9, 8 gibi hani aşağıya birer birer düşerek sayma işlemi gerçekleştirecek bir sayıcı. Buradaki kontağın kapanma, açılma kapanma adedini saymış olacak aslında. Yani her kapanmada değeri bir düşecektir. Buraya bir sensör bağlayalım ve sensöre bu sayıcının countdown girişi bağlı olsun. Alttaki giriş LD girişi load yükleme girişi. Bir önceki sayıcımızda, yukarı sayıcımızda burada reset vardı. Buradan da yükleme girişimiz anlamına geliyor. Preset value'ya verdiğimiz değeri sayıcımıza yükleyecektir. Önceki sayıcının tersi, diğeri önceki sayıcı resetliyordu, sıfırlıyordu. Bu da yükleme işlemi, yani 6'yı sayıcı değeri olarak atacaktır ve 6'dan aşağıya doğru düşmeye başlayacaktır. Veya buraya yazdığımız sayı 12 olursa bir düzine 12'den aşağıya doğru düşmeye başlayacaktır. Load girişine yine biraz sonra bir buton atayalım yükleme girişine. Bu defa sayıcımızın değeri sıfıra düştüğü zaman çıkış verecektir. Bir öncekinde belirlediğimiz preset value'ye yazdığımız değere ulaşınca çıkış veriyordu. Ancak bu defa tersi olacaktır. Çıkış sıfıra düştüğünde sayıcının değeri çıkışımız enerjilenecektir. Count value yine biliyorsunuz buradan bir hafıza alanına veri göndermek için kullanıyorduk. Öncelikle projemize bir display koyalım ya da bir sensör koyalım ilk olarak. Sensörümüzü diye açılıp kapanma adedini saydıralım. Neredeydi sensörümüz? Bakalım şöyle menümüzden. Geçtik mi? Daha yavaş geçiyorum. Evet, sensör buradaymış. Alıyorum, getirip konveyörümün üzerine koyuyorum.
Yanaştıralım. Biraz daha, evet. Aşağıda indirirsek. Evet. Yönünü de ayarlayalım. Tamamdır. Şimdi kutularımız bu sensörün önünden geçerken sayıcımızın değerini düşürmesini bekleyeceğiz. Hangi anahtarlı butonlarımız var ona da bakalım panomuzda. Bir adet şöyle yaklaşalım. Bir adet start butonu, bir adet stop butonu, bir adet start butonu daha koymuşuz. Şimdi gidip sensörümüzü devreye bağlayalım. Driver'dan şuradan sensörümüzü buluyoruz. I03'e bağlamış olalım sensörümüzü. Bunu da gidip tag tablomuza kaydedelim şuraya. I0.3 diyoruz. Altına da sensör tagini yazalım unutmamak için etiketini. Evet. Yükleme işlemini 2 numaralı butonla yapalım. Start 2 butonuyla yapalım. Çünkü conveyor'da 1 ile çalıştıralım. Şuraya da conveyor çalıştırmak için yine start 1 butonumuzu koyalım. Evet. Ve yine set rölemizden faydalanalım conveyor'umuzu çalıştırmak için. Bunları birçok defa tekrar ediyorum. Pekişmesi açısından. Conveyor motorumuza bakalım. Tag'i tanımlıdır. Evet. Conveyor motorumuzu çalıştıracaktır. Şimdi start butonuyla conveyor motorumuza gerilim uygulayalım. Conveyor motorumuz set olsun, enerjilensin, çalışmaya başlasın. Sayıcımızın önünden kutular geçtikçe sayıcımızın değeri düşmeye başlasın. Sayıcımızın değeri sıfıra ulaşınca motorumuz dursun. Yani şu çıkış o zaman reset işlemi yapacağız. Ve conveyor motorumuzu resetleyeceğiz. Şöyle şuraya alıyorum. Şu fazlalığı silmem gerekiyor yoksa compile'da error verecek. Yine conveyor motoru diyoruz. Aynı zamanda durduğu zaman eğer uyarı lambamın da yanmasını istersem şöyle bir de uyarı lambasını böyle koyalım. Yani gerekli mi değil ama sadece görsellik olması açısından bunu yapıyoruz. Yoksa uygun da değil. Evet, şimdi gördüğümüz kadarıyla çalışıyor. Çalışacaktır. Bir aksilik görünmüyor. Eğer sayıcının değerini panoda da görmek istersek şu count value'ye de bir adres yazmamız gerekiyor. İsterseniz onu da koyalım. Görsellik oradan takip etmiş oluruz sayıcımızın değerini. Daha anlaşılır olur. Şöyle sayıcımı alayım. Display gösterge yani. Yukarıya taşıyalım panomuza. Oradan gözlemleme imkanımız olur değerini.
Evet, mouse'umuz yeterince hassas değil galiba. Ya da biz güzel kumanda edemiyoruz. Şöyle yapalım. Tamamdır. Burada yapacağımız işlem şuydu. Bunu tam sayıları gösterecek şekilde ayarlamamız gerekiyordu hatırlarsanız bir önceki dersimizde. Sağ tuş konfigürasyonuna gidip integer olarak seçtim. Bir de PLC bağlantısını yapmayı gerektiriyordu. Burada çıkış ayarlamamışız onun için. Bir adet Word uzunluğunda hafıza alanını tanımlayalım çıkış olarak şuradan. Tamamdır. QW30 default olarak geldi. Display'imizi QW30'a bağlayalım. Böylece hazırız. Şimdi simülatör çalıştırmadığımız için Connect'e basmadım. Şuraya da QW30 yazıyorum. Ne olacaktır? Sayıcımızın değeri bu adrese atanacaktır. Biz de display'den değeri görebileceğiz. Simülatörü çalıştırıyorum. Aynı zamanda yükleme işlemini başlatıyorum. Burada görmek istediğimiz şey sayıcımızın eksilerek saydığını teyit etmek istiyoruz bu uygulamada. Bundan sonra göreceğimiz sayıcı da counter up down, yani bu iki sayıcının birleşimi aşağı ve yukarı sayıcının birleşiminden oluşan yukarı aşağı sayıcıyı göreceğiz. Üçüncü olarak da. Böylece programlarımızda sayıcılardan faydalanmamız gerektiğinde çalışmalarını bildiğimiz için kolaylıkla devreye bağlayıp amacımıza uygun kullanabileceğiz. Yüklememizi bitiriyoruz. Uygulama yapmayan öğrencilerimiz uzaktan anlatımda zorluk çektiklerini, yeteri düzeyde anlayamadıklarını söylüyorlar. Ben de onlara mümkünse bilgisayarlarına TIA portalı ve bu fabrika otomasyonu programını kurmalarını ve videoları da seyrederek tekrar yapmalarını tavsiye ediyorum. Start diyoruz ve finish diyoruz. Programımız yüklendi simülatöre. Simülatör run konumuna geçti. Buradan monitoring'i de açarsak gözlemleyebiliriz networklerimizde, programımızdaki gelişmeleri. Bakalım şu an sayıcımızın değeri sıfırmış. Henüz yükleme işlemini yapmamışız. 12'yi sayıcıya yüklememişiz. Şimdi buradan gidelim connect diyelim ve Factory I/O programının simülatörümüze bağlanmasını isteyelim. Birlikte çalışacaklar. Bağlandı işaretinin oluşmasını bekliyoruz.
Onay işaretimiz geldi. Bağlantımız tamam. Uygulamaya geçiyoruz. Şunu kaldıralım. Şimdi öncelikle değerimizi yükleyelim. Şu butonla değer yüklüyorduk. Buradan butona bir kez basıyorum ve gidip değerimi kontrol edeceğim, yüklenmiş mi? Bir kez bakın buradan da gördüm direkt yüklendiğini aslında. Programdan da bakayım. Evet, biraz önce şu kısım sıfırdı. 12 değeri buraya yüklendi. Start 2'ye basıp load komutu geldiği için. Şimdi motorumuz resetli şu an. Uyarı ışığımız yanmıyor. Set rölemiz de enerjisiz. Şimdi start butonuna basarak conveyor çalıştıracağım. Conveyor üzerinde bir sürü değişik malzemeler var. Öncelikle şu conveyor'da ayar yapalım. Hangi malzemelerin bulunması gerektiği ile ilgili. Bir adet büyük kutu istemişiz sadece. Tamam. Olur. Böyle kalabilir. Evet. Şimdi görüş açımızı ayarlayıp sonra start verelim. Evet, hazırız. Start veriyorum. Sensörün önüne ulaştığında kutumuz sayıcımızın değeri azalacaktır. Bakınız, görme esnasında, yani yükselen kenarda sayıcımızın değeri düşüyor. 8, 7, 6, 5. Eğer bu arada yükle komutuna basarsam, load komutuna basarsam tekrar 12'ye yüklenecektir. Bakın 12'ye yüklendi ve tekrar 12'den aşağıya doğru düşmeye başladı. Değerimiz sıfıra düştüğü zaman da motorun durmasını ve uyarı lambasının yanmasını bekliyoruz. Böyle kurgulamıştık programımızı. 6, 4, son aşamaya geliyoruz. 2, 1 ve 0. Motorumuz durdu. Konveyör motorumuz, uyarı ışığımız da yanmaya başladı. Kurguladığımız gibi çalıştı. Ve bu dersimizde de aşağı sayıcıyı tekrar işlemiş olduk, hatırlamış olduk. Veya dersimize katılmamış olan öğrencilerimiz için tekrar anlatmış olduk. Umarım faydalı olur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.